Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki temizlik ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Bint markasının hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. ellili oluyor. Bunun fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Finish markasının bulaşık makine kapsülü var. yüz on adet oluyor. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Fairy markasının Platinum hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. otuz üçlü oluyor. Bunun fiyatı doksan yedi lira yetmiş beş kuruş. Bint markasının bulaşık makine parlatıcısı var. dört yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı on lira elli kuruş. Bint markasının bulaşık makine temizleyicisi var. iki yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı dokuz lira elli kuruş. Finish markasının bulaşık makine temizleyicisi var. iki yüz elli milim. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Cif markasının krem temizleyicisi var. Bu şekilde amonyaklı çeşidi. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde frezya ve müge çiçeği çeşidi var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların adet fiyatı da on sekiz lira elli kuruş. mister B markasının çok amaçlı krem temizleyicisi var. Bu şekilde limon kokulu çeşidi. Evet, hemen burada da amonyaklı çeşidi. Ve son olarak da leylak ve gardenya çiçeği çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on üç lira elli kuruş. Fairy markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar limon kokulu oluyor. altı yüz elli milim. Bunların fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Desto markasının sıvı bulaşık deterjanı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Aloe vera özlü. Hemen burada da elma kokulu çeşidi var. Limon kokulu çeşidi var. Ve son olarak da hassas ciltler için limon kokulu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da on dört lira elli kuruş. Aksbiril markasının banyo temizleyici spreyi var. bir litre oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Aksbiril markasının mutfak temizleyici spreyi var. bir litre. Bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Senfoni markasının bulaşık deterjanı var. dört litre. Bunun fiyatı kırk iki lira elli kuruş.
Güldağ markasının pas ve kireç çözücü sıvısı var. dokuz yüz milim, bunun fiyatı on lira elli kuruş. Asperox markasının yağ sökücü spreyi var. bir litre, bunun fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Güldağ markasının yağ çözücü spreyi var. yedi yüz elli milim, bunun fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruş. Domestos markasının çamaşır suyu var. Bu şekilde bir de aynı ürünün farklı çeşitleri var. Ben bu şekilde lavanta esintisi çeşidi, dağ esintisi çeşidi var. Bunlar bin iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Bint markasının bulaşık makine tuzu var. bir buçuk kilogram, bunun fiyatı sekiz lira elli kuruş. Aks markasının yüzey temizleyici sıvısı var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Çiçek kokulu çeşidi. Hemen burada da lavanta kokulu çeşidi var. Ve son olarak da beyaz sabun kokulu çeşidi var. Bunlar bir buçuk litre oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira elli kuruş. Omo markasının renkleri için toz deterjanı var. bir buçuk kilogram. on yıkama. Bunun fiyatı otuz dokuz T L. Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. bir buçuk kilogram on yıkama. Bunun fiyatı otuz dokuz T L. Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. beş kilogram otuz üç yıkama. Bunun fiyatı doksan T L. Omo markasının renkler için toz deterjanı var. beş kilogram otuz üç yıkama. Bunun fiyatı doksan T L. Artmatik markasının renkler için toz deterjanı var. sekiz kilogram elli üç yıkama. Bunun fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Artmatik markasının beyazlar için toz deterjanı var. sekiz kilogram elli üç yıkama. Bunun fiyatı da doksan dokuz lira elli kuruş. Alo markasının renkler ve beyazlar için toz deterjanı var. altı kilogram kırk yıkama. Bunun fiyatı yüz on beş T L. Bilmatik markasının renkler için toz deterjanı var. beş kilogram otuz üç yıkama. Bunun fiyatı seksen iki lira elli kuruş. Bilmatik markasının beyazlar için toz deterjanı var. beş kilogram otuz üç yıkama. Bunun fiyatı seksen iki lira elli kuruş. Artmatik markasının toz deterjanı var. beş kilogram otuz üç yıkama. Bunun fiyatı da yetmiş iki lira elli kuruş. Bingo markasının sıvı çamaşır deterjanı var. dokuz yüz yetmiş beş milim oluyor. on beş yıkama. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Rinso markasının siyahlar için sıvı deterjanı var. üç litre elli yıkama. Bunun fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Bir de aynı ürünün bu şekilde renkliler için olanı var.
üç litre elli yıkama. Bunun fiyatı da elli dokuz lira elli kuruş. Kosla Vanish markasının leke çıkarıcı sıvısı var. bin sekiz yüz milim. Bunun fiyatı elli dört lira elli kuruş. Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Hanım eli çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde orkide çeşidi var. Bunlar bin dört yüz kırk milim oluyor. altmış yıkama, bunların fiyatı da kırk beş lira elli kuruş. Bulut markasının ekstra parfüm serisi çamaşır yumuşatıcısı var. Bu şekilde çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün bu çeşidi var. Bunlar bir buçuk litre oluyor. altmış yıkama, bunların fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, yine burada Bulut markasının konsantre yumuşatıcısı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ay ışığı çeşidi. Hemen burada da inci serisi çeşidi var. Ve son olarak da parfüm serisi var. Bunlar bir buçuk litre oluyor. altmış yıkama, bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Bernal markasının konsantre yumuşatıcısı var. bin iki yüz milim oluyor. elli yıkama, bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Bulut markasının çamaşır yumuşatıcısı var. Bunlar üç litre oluyor bu şekilde. Çiçek bahçesi çeşidi. Hemen burada da bar tazeliği çeşidi var. Burada da hassas ve alerjik ciltler için olanı var. Ve son olarak da lavanta çeşidi var. Bunlar üç litre oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Güldal markasının çamaşır suyu var. iki buçuk litre oluyor. Bunun fiyatı da on altı lira elli kuruş. Işıl markasının sıvı sabunu var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Zeytinyağlı çeşidi. Hemen burada da aynı ürünün okyanus çeşidi var. Bunlar iki buçuk litre oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Işıl markasının sıvı sabunu var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Zeytinyağlı çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde Manolya özlü çeşidi var. Hemen burada da okyanus çeşidi var. Ve son olarak da gül kokulu çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da on dört lira elli kuruş. Eyüp Sabri Tuncer markasının zeytinyağlı özlü sıvı sabunu var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere daha yakından. yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da yirmi beş lira elli kuruş.
Işıl markasının doğal katı sabunu var. dört çarpı iki yüz gram oluyor. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Dalan markasının zeytinyağlı katı sabunu var. dokuz yüz gram. Bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Duru markasının katı duş sabunu var. Bu şekilde zeytinyağlı özlü çeşidi var. Hemen burada da okyanus tazeliği çeşidi var. Bunlar dört çarpı yüz elli gram oluyor. Bunların fiyatları otuz sekiz lira elli kuruş. mister Green markasının paslanmaz çelik ovma teli var. Dörtlü oluyor. Bunların fiyatları on bir lira elli kuruş. Evet, yine aynı markanın sihirli süngerleri var bu şekilde. Göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bu şekilde mor rengi var. Yeşil. Bunların adet fiyatı da üç lira yetmiş beş kuruş. mister Green markasının mikrofiber cam bezi var. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatları on üç lira elli kuruş. mister Green markasının mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar beşli oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum renklerini. Bunların fiyatları da kırk iki lira elli kuruş. Evet, burada da Axe markasının cam temizleyici spreyi var. yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları on iki lira elli kuruş. Evet, yine burada Axe markasının sirkeli cam temizleyici sıvısı var. yedi yüz elli milim. Bunun fiyatı da on iki lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM temizlik ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.